Yepyeni bir ClashRoyale videosundan selamlar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar oyundaki en iyi Remieli destesini göstereceğim. Destemiz bu arkadaşlar. Bu versiyon daha güçlü. Verilere falan baktığımız zaman bu daha güçlü bundan. Aslında buna golem falan geldiğinde yeniliyorsunuz. Bunda o şans azalıyor tabii ki. Goblinstein özellik yaptığınız zaman adam çaresiz kalıyor. İlk rakibimizi bulup gösterelim sizlere. Mana diye birisi geldi. Bol şans diyelim adama. Şöyle iskelet bastım. Hasar yememek en iyisi. Tabii 1x olduğu için atak yapacağız. Adam çok çaresiz kaldı. Özellik fena değildi arkadaşlar. Kuleye de vurabilirdik ama risk almak istemedim. O vurmaz değil mi? Evet, vurmadı. Goblinstein. Şöyle çekip özellik bassam. Mükemmel bir özellik. Desteği görüyorsunuz arkadaşlar, güçlü. Adam çok ağır bir deste oynuyor. Elektro ejderli falan. Sıkıntı olacak bu maç. Tabii adamın kulesini aldık ama belli değil daha. Bakın neye pekka attı ona. Ben büyülü ok atayım şöyle. Adam bir hasar verememiş bize. Şöyle ana kuleyi açalım. Ana kule açılır mı? Açıldı.
Özellik güzel. Böyle bomba kulesi bak bıraktım. Tomruk. İskeletler madenci. Şöyle geri çekelim şunu. Duvar yıkıcı basalım şöyle. Rakibi de tebrik ederim arkadaşlar. Balon destelerine nefret ederim. O yüzden rakibi tebrik ediyorum. Arkadaşlar video bu kadardı. Şöyle bir dakika klanımı da göstereyim. Klanımız bu. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.